2021 Renault Captur aracımızın gizli özellikler kodlamasını gerçekleştirdik. Kablosuz CarPlay için şimdi multimedya sürüm güncellemesi işlemi yapacağız. Aracımızın multimedya sistemi başarıyla güncellemesini gerçekleştirdi. Şu anda CarPlay bağlantımız herhangi bir kablo bağlantısı olmadan, kablomuzu şöyle kenara koyduk. Herhangi bir kablo bağlantımız olmadan kablosuz bir şekilde çalışmaya başladı. Tüm fonksiyonlar aktif. Sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Aracımız ayrıca gizli özelliklerin içerisinde sırayla saymak gerekirse sürüş modlarını getirdik aracımızda. Klima iyonizer, aynı zamanda gelişmiş çekiş kontrolü, dönüş ses seviyesi, dönme otoyol modu sayısı, otomatik park sonrası aydınlatma ve bunun gibi birçok özellik aracımıza geldi. Ana ekranımızda RS logomuzu getirdik. Eko tuşumuz sadece Eko görevi yapıyordu. Aracımızın ekran kısmında gösterecek şu anda bariz bir sport mod. Sürüşte tamamıyla kendini belli eden, sadece göstermelik değil, gerçek bir sport modu aracımıza getirdik. Göstergede saat, sıcaklık aşağı kısımlarda görüyorsunuz. Ve kombinasyonlar geldi aracımıza. Pusulamız geldi. Aynı zamanda kablosuz CarPlay üzerinden navigasyon açık kaldığında burada yönlendirme bilgileri verecek bize. Göstergemiz içerisinde ayarlar menümüz geldi. Buradan araçla ilgili tüm işlemleri, park sonrası otomatik aydınlatmamız dahil tüm işlemlerimizi buradan gerçekleştirebileceğiz. Aracımızın şu anda şöyle aracımızı çalıştırıyorum. Farlarımızı şöyle göstereyim. Kapalı konuma getiriyorum. Şu anda farlarımız çalışmıyor. Devamlı yanan arka gündüz ledlerini aracımızı aktif hale getirdik. Arka gündüz ledlerimiz devamlı yanacak. Gündüz aydınlatmasında da yanacak. Farlarımızı otomatik konuma getirdik. Aracımızı kilitlediğimizde farlarımız 30 saniye daha aydınlatacak. 30 saniye sonra kendiliğinden kapanacak. İstersek bunu 60 ve 180 saniye çıkartabiliyoruz. Kilit korna geri bildirimimiz geldi. Kumandadan cam kapatma zaten aracımızda mevcuttu. Bizim açtığımız bir özellik değil. 4 camlı kumandadan cam açma özelliğimizi aracımızı aktif hale getirdik. Saymadığımız birkaç özelliğimiz daha, multimedya ekran güncellememiz dahil. Müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Ankara merkezli, Konya ve birçok ilde ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.